Fenerbahçeli Federasyon Başkanı. Onlarda da Turgay Demirel Galatasaraylıydı. E, Futbol Federasyonu daha önceki başkanları Galatasaraylıydı.
Şimdi Beşiktaş.
Şimdi Beşiktaşlı. Yani ne demek yani? Avrupa şeyi oynayabilmesi için lisansı, bunun için Avrupa'da milli olması lazım. Şimdi bu oyuncu Avrupa'da milli olmuş mu? Hayır. Gitmişler federasyona rica etmişler alt kat, alt taraftaki insanlardan. Onlar da lisansı vermişler. Şimdi FIFA'da demiş ki sen Avrupa lisanslı oynayamazsın. Amerikan e, milli takımında oynadın, alt takımlarında oynadın. Onun için oynayamazsın. O zaman ne yapmışlar? Bu sefer lisans bir defa yirmi birinci maddeye göre alınması gerekirken yine gitmişler. Harun Bey çok efendi davranıyor. Söyleyemiyor. Ben söyleyeyim. Aşağıdaki insanları ayarlamışlar. Ne karşılığında, nasıl ayarlamışlar bilemem. Onu siz araştırın bulun. O insan bir daha tutmuş, ikinci bir Amerikan vizesi şeyi vermiş. E, oynaması için lisans vermiş. Değil mi? O zaman burada kim sorumlu? Kulüp sorumlu. Kulüp sorumlu yani. Ve kim sorumlu? Federasyondaki o lisansı veren şahıs. Federasyon işten attık diyor. Hayır, atmayacak. Mahkemeye verecek. Gelecek mahkemede neden lisansı verdiğini anlatacak. Ne karşılığında veya ne söz. Niye verdi? Sen orada on yedi sene çalışmış diyorlar. on yedi sene çalışan bir insan bu lisansın verilmeyeceğini bilmez mi? Ne ağlayıp duruyorlar ya? Bir kere kendine bak. Mahmut Bey dedi ki rahmetli Özhan Bey olsaydı, Duygun Hoca olsaydı bunlar olmazdı söyledi. O lafı iyi bakmak lazım. Ne demek istedi? Ya olur mu böyle şey ya? Siz gidip zorla sahtekarlık yapıyorsunuz. Bunu da federasyona yüklüyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ben spor yapıyorum.